Zaten
Bunu kapatıyorum.
Niye ortalamıyor ya?
şey yaptım. 13'e indirdim.
Ölçülerine girmediğim için.
7, 11.
Hayır girmedim.
Yandan baktım. 13.
Nereden çizsek daha mantıklı?
Önden hocam.
Önden.
Önden, şu ön diye gösterdiğin yerden bakarak çizsek daha mantıklı.
Evet. Allah.
Şimdi önde de açabilirsiniz. Programa göre aslında bu sağdan bakış olmuş oluyor. Programda bizdeki gibi değil ya.
Kaç etmiş?
Sol, biz genellikle ön, üst, sol yan çiziyoruz. Onda sağ var. Fark etmez. Önde de çizseniz dönmüş oluyor sadece. Bir şey değişmiyor.
Hocam buradan 13 yani.
Mantık yürütebilir miyim ben?
Efendim?
Anladın mı? Burayı alacağım.
Böyle hani yuvarlak çizip böyle sonra onu böyle birleştirip budayacağız değil mi?
Çapı değişti.
Öyle olmazsa.
Evet.
Yoksa düz kare çizip olmaz yani.
Düz kareyle olmaz. Bacakları olan bir yuvarlak çizeceğiz. Yuvarlaktan başlamak daha mantıklı. Ben bacaklardan başlayacaktım.
Hocam Solid'de sıra sıra katlaştırma diye bir şey var mı mesela?
Şimdi sen deyince.
Shift'e basıp bir yeri 30'a kadar, bir yeri 50'ye kadar.
Var.
İleride mi öğreneceğiz? Var yani değil mi?
Yo. Şimdi de öğrenebiliriz.
Ben de bacaklardan bakan merkezinden
Şey değil de.
Daha rahat olur hocam yani.
çizeyim.
Ne yaptın ya?
Şimdi bir sessiz olun. Kendi aranızda konuşmayın. Başladım üçüncüye. Çiziyorum. Bak şimdi adın neydi?
Ertan.
Ertan. Özellikle sen. Şimdi sen getirip şuradan yakalamışsın.
Evet hocam.
Buradan yakalanmayacak. Bu teğet olacak. Bak rastgele bir yerden tutuyorum. Tamam mı? Dairenin üzerinde şu anda turuncu renkli bak. Yakaladım. Bak görüyor musun? Ne tarafa çevirirsem o tarafa doğru dönüyor. Tabii şu anda çok istediğim gibi olmadı. Tekrar yakalayacağım. Şu tarafa doğru çizeceğim ben.
Merkezi x'e gerek yok.
Tamam. Şu anda teğet. Sonra şöyle
Teğeti nasıl yaptığımızı görelim.
ve yarısına kadar çiziyorum. Geri kalan kısmını aynalayacağım. Hemen bir merkez çizgisi çizdim buradan. Ölçülendirmeye başlıyorum. Dairelerden başlayalım. R20'ye çap 20'ymiş.
Buradan vuramıyorum da işte al yani.
20'ye
40.
40.
Buraya 7 yapmadın değil mi?
Sonra bakın şu teğet simgesi. Şunu da görmenizde fayda var. Tamam.
Bunu nasıl yaptık? Bir daha silip
Ha 7 yaptım.
Yaptığınızda.
4, 7, 7.
gösterebilir misin?
Direkt şu taraftan göstereyim. Şöyle yakalayınca zaten rastgele bir yerden yakaladığımda döndürdükçe o da dönüyor. Teğet bak gördün mü?
Ha aynen.
O da dönüyor benimle birlikte. Zaten kendisi yakalıyor yani. Ekstra bir şey yapmanıza gerek yok. Sadece o kuadran dediğimiz şey var ya, AutoCAD'den hatırlarsınız. Kuadranından yakalamayın. Şimdi bacağın boyu 40'mış. Bakın şu alt kısımları yine tam daire radüsüyle çevireceğiz. O yüzden burayı 40 değil ne yapmam lazım? 40 artı 18. Yani 58 çizmem lazım.
Şurası 58 milimetreymiş. Eksenden diğer eksene 65, 18 daha ekleyeceğiz dedik. 83 mü oluyor? O zaman tam şu merkezden en alt tabana 83 milimetre.
Yani şu bacak genişliğini hesaplayalım.
Hocam peki bir şey sorabilir miyim?
Sonra tabii ki
Hocam direkt bir kalıp oluştursak onu düşürmeye çalışsak olur mu?
nasıl bir kalıp?
Mesela dikdörtgeni çizdik. 64'e kaçsa çizdik.
He.
Ondan sonra 3 3 radius şey ekledik ya.
Kenarlarından hep kes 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 mi yapacaksın?
Ya evet evet.
Her tarafından. Ya olur senin tercihin de boşuna uğraşırsın. Böyle daha kolay bence.
Tamam hocam.
20'ye 64, yani 20 ise yarısı kaçtır?
10.
10'dur. Bak burada sabit yapmışım. Şunu hemen kaldırıyorum. İlişik vermişim burada. Sağ tıklayıp sil diyorum. Şurası 10 olacak. Diğeri de evet 64 demiştik.
Bacak genişliği 22.
Ama hepsini almamışım.
32 olacak orada da.
32 olacak. Şu yükseklik ne kadarmış? Bir de ona bakalım.
Siyah oldu zaten.
26'ymış. Artı 18 diyeceğiz ona da. 44 mü oluyor?
Siyah olmadı mı orası?
Hayır. Şu çizgi siyah olmamıştı. Şimdi oldu. Tamam mı?
31 3'ün
Yarısını çizdim. Diğer yarısını aynalayacağım. Objeleri aynala diyorum. Hangisi aynalanacak?
50 olmalı.
Şu, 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 şu ve şu çizgim. Şu ortadaki bazen tam üst üste çakıştığı için sıkıntı yaratabiliyor. Yaratırsa sonra sileriz. Neyin etrafında aynalayacağım? Eksen çizgim şu. Onayladım. Sıkıntı çıkartmadı. Sonra şu içteki fazla kısmı hop siliyorum. Buduyorum. Unsurlar katı oluştur. Evet. Kaç milimetre katılaştıracağız bunu?
18 ya 36.
Aynen öyle. 36 milimetre R18'den anladık.
Oraya R18 yazsak 30 mesela ya çizim mi onu?
Katılaştırdık. Olmaz. Şimdi önce radüsleri yapalım. Tam daire radüsü seçtim. Birinci yüzeyim. İkinci yüzeyim. Üçüncü yüzeyim. Sabit yarıçapta peş peşe bir sürü radüs seçebiliyorduk.
Alttakini seçmediniz ama.
Bunda aynen seçemiyoruz. Ayrı ayrı yapmamız gerekiyor. Tekrar geldim tam daire radüsüne. Birinci yüzeyim, ikinci yüzeyim ve üçüncü yüzeyim. Sonra bu bacak olur, bu bacak olur fark etmez. Herhangi birisine çizim diyorum ve hepsinin içinden deyip orayı komple Keseceğiz.
Hepsinin içinden.
Kaç ölçüsü? 20 milimetreymiş. Unsurlar ekstrüzyon ile kes. Kör değil tümünden deyip onay verdik. Hepsini kesti. Başka bir şey kaldı mı? Kalmadı. Bu kadar. Parçamız bitti.
Geldim.